Tövbe çok güzel şey aldanmak acı Ruhunu saracak bir büyük sancı O durmayan yolcu sen garip ancı Hesabı vermeden gidecek bir gün Hesabı vermeden gidecek bir <laughs> gün Aldanma çocuksun olsun yüzüne Mutlaka terk edip gidecek bir gün, son sever gibi göründüğüne, seni seviyorum diyecek Allah Allah bir gün. Aldanma çocuksun, olsun yüzüne. Mutlaka terk edip gidecek bir gün, kalmaz sever gibi göründüğüne, seni seviyorum.